Eve gidiyoruz. Hayatta tahammül edemediğim bir tek şey varsa güvendiğim insanların gözümün içine baka baka yalan söylemesi. Üç gün izin verdim demişti. Sadece üç gün. Ümit müştemilatta hiçbir eşyalarının kalmadığını görünce anlamış. Ne kadar saklayabileceğini sanıyor ki? Eninde sonunda ortaya çıkacak. Yalan söylemek kadar aptalca bir şey olabilir mi? Peki Suna, Cevat ve Sami Efendi'nin işten çıkarıldığını sen biliyor muydun? Bak doğru söyle bana.
Evet.
Sen de mi ya? Yani sen de mi? Nasıl söylemezsin bunu bana? Ya biz seninle anlaşmadık mı? Birbirimize bundan sonra açık olacağız, yalan söylemeyeceğiz demedik mi? Nasıl yaparsın bunu bana?
Özür dilerim. Babanız çok rica etti.
Ya ben kimseye güvenemeyecek miyim hayatta? Bana bak, başka varsa bilip de böyle sakladığın bir şey şimdi söyle. Şimdi söyle ve unutalım gitsin. Çünkü, çünkü ben bundan sonra benden bir şey sakladığını düşünmek bile istemiyorum. Anladın mı? Bari biri olsun hayatta güvenebileceğim. Var mı benden sakladığın bir şey? Var mı Tarık? Var mı?
Yok.
Eve götür beni.
Penceremin perdesini havalandıran rüzgar, denizleri köpük köpük dalgalandıran ruzgar. Gir içeri usul usul, beni bu dertten kurtar. Gir içeri usul usul, beni bu dertten kurtar. Yabancısın buralara, nerelerden geliyorsun? Otur dinlen başucuma, belli ki çok yorulmuşsun. Bana esmeyi anlat, bana sevmeyi anlat. Bana esmeyi anlat, esip geçmeyi anlat. Anlat ki çözülsün dilim, ben rüzgarım demeliyim. Rüzgarlı anlat bana, senin gibi esmeliyim. Anlat ki çözülsün dilim, ben rüzgarım demeliyim. Rüzgarlı anlat bana, senin gibi esmedim. Bana esmeyi anlat, bana sevmeyi anlat. Bana esmeyi anlat, esip geçmeyi anlat.